Ümran, kafayı mı yedin sen? Buraya çıkıp gelmek ne demek?
Vallahi kandırdınız beni Zerrin Hanım. Sahte bu. Günah günah diyorsunuz ya. Bana da günah.
Kim demiş sahte olduğunu?
Kuyumcular esnafı.
Anlamamışlardır. Bir yanlışlık olmuştur.
Vallahi hiç çenenizi boşuna yormayın Zerrin Hanım. elli yere gittim. Beş kuruşsuz kaldım sizin yüzünüzden ya. Kiramı ödeyemedim, evimden attılar beni.
E arasaydın o zaman.
Aradım açmadınız.
Duymamışımdır. Uzatma. Ne istiyorsun?
Paramı almadan şuradan şuraya gitmiyorum.
Tamam, ödeyeceğiz. Ama şimdi gitmen lazım. Arayacağım ben seni.
Daha inanmam ben size Zerrin Hanım. Şimdi ödeyeceksiniz paramı. On bin lira vereceksiniz bana.
On bin mi? Sen şaşırdın iyice.
Yo vallahi bir hesap yaptım. Ev kirası, depozito, işsizlik, içeride kalan param deyince totalde on bin lira yapıyor.
Ümran, tepemin tasını attırma, çık git buradan.
E iyi, ben de gidip kızınıza söyleyeyim. Koca konakta yaşıyor. Kirli çıkısı vardır elbet onun.
Sakın ha. Hiç kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Ha, anladım. Kızım bilmiyor değil mi senin beş parasız kaldığını?
Bilmiyor tabii. Şimdi sırası mı? O da kaynanasının eline bakıyor.
Vallahi bu beni hiç alakadar etmez Zerrin Hanım. Borcunuz var bana. Verdiğiniz gerdanlık sahte. Kulağınızdaki, boynunuzdaki, Allah bilir parmağınızdakiler de sahte. Kızınıza söyleyin de en azından beni kurtarsın. Batmışsınız siz.
Ben bir gidip bakayım ya. Gitmedi herhalde hala.
Aa, dur kızım, belli ki duymamızı istemiyorlar. Bekle, gelirler şimdi.
Ay yok vallahi çok merak ettim. Gidip bir bakacağım.
Tatlım, bak iyi kötü günlerimiz oldu. Hep mağdur etmedim ya ben seni. Yani geçici bir durum bu. Birkaç aya toparlayacağım. Gelecek paralarım var, onları bekliyorum. Vereceğim diyorum. Kaçmıyorum ya. Nankörlük etme lütfen.
Kaçtınız Zerrin Hanım. Evinizin anahtarı vardı bende. Geldim giremedim içeriye. Niye? Göbek değişmiş çünkü.
Anne? Bitmedi mi konuşmanız daha?
Bitti Serap Hanım. Ben de gidiyordum şimdi. Yalnız Allah annenizden razı olsun. Çok muteber bir insan. Bana yaptığı iyiliklerin karşılığını nasıl öderim bilmiyorum. Çok şanslısınız. Keşke benim de sizin gibi bir ailem olsaydı. Neyse ben yeterince rahatsızlık verdim size. Çok teşekkür ederim her şey için. Gideyim ben artık.
Yok estağfurullah, bir şey ikram etseydik size.
Çok teşekkür ederim. Yeterince rahatsızlık verdim zaten. Sağ olun.
Geçireyim ben seni.
On bin lira Zerrin Hanım, unutmayın. Kızınıza da bir şey demedim. Hadi bu da size son iyiliğim olsun.
On bin diyor hala ya.
Yok, hala demiyorum. Son defa diyorum. Size sabaha kadar da müddet veriyorum. Yoksa olacakları siz biliyorsunuz.
Tamam, arayacağım ben seni.
Mecbur. İyi akşamlar.